Siz bunları düşünürken biz de büyük üstadımız Olcayto Ahmet Tuğsuz çağıralım.
Olcayto Ahmet Tuğsuz'un müzikle ciddi anlamda ilk buluşması 12 yaşında kurduğu müzik grubuyla başladı. Bu grubu kurarken ellerinin hiç durmaması nedeniyle grubun davulcusu yaptığı Ayhan Sicimoğlu bugün bu alanda önemli isimlerden biridir. 20'li yaşlarının başında Dağhan Baydur'la birlikte yaptıkları Bir Beste Yapsak adlı 45'lik plak müzik listelerinde bir numarada yer aldı. Başarılı müzisyen ayrıca Buzda Dans 1, Buzda Dans 2 ve Şarkı Söylemek Lazım adlı programlarda da jüri üyeliği yaptı. Olcayto Ahmet Tuğsuz kurucusu olduğu Pervane adlı grupla şimdi Mesut Yar'ın konuğu oluyor.
Abi hoş geldiniz. Bir kere şimdi abi demekten hicap duyuyorum çünkü hani o sahnede bambaşka bir adamsınız.
Hoş bulduk.
Ve dolayısıyla hani ben sizin yanınızda biraz abi kalıyorum.
Alışığım ben abiye. Daha fazlası kötü. <laughs>
Ama bu gayet iyi. Üstelik hani partnerleriniz de çok genç yetenekler. Tek tek sanırım özellikle Deniz galiba mesleğe yeni başlayan genç bir yetenek. Bayılırım kendisine.
Onu evet yeni bulduk. Eda ve Burak biz başlamıştık yıllar. <laughs>
Onlarla başlamıştınız. Deniz'i sonradan aldınız. Bu genç sokak şarkısıydı Deniz.
Vallahi ben onu jüride tanıdım lise arası müzik yarışmasında yıllardır.
Bayağı onun <laughs> lisedeki halini bilir.
Evet. <laughs> Sokak hali bilmiyorum ben.
Peki.
<laughs>